WhatsApp'la ilgili görüşümü kapatayım. O konuya da girelim. Buradan kapatayım. WhatsApp'ın tabii ki iğrenç bir yayın politikasının geçtiğini hepiniz biliyor ve Şubat'ın 7-8'ine kadar, 8 Şubat'a kadar mıydı? 8 Şubat'a kadar bir süre vermiş. O süreye kadar düşüneceksin, taşınacaksın, yoksa yayını engelliyorum demiş. Bununla alakalı olarak çok kısa. Söyleyeceğim, bir dakika, onu ben bitireyim. WhatsApp'ın geri adım atacağını düşünüyorum. Öyle düşünmek istiyorum ben. Çünkü çok dava yiyecek şimdi, göreceksiniz siz. Zaten bugün inceleme başlatıldı. WhatsApp'ın yaptığı şey illegal. Türk kanunlarına karşı bir hareket bu. Bu noktada ağır cezai müeyyide yemesi lazım. Kanun maddeleri falan var. Ayrı bir yayın yapmayı düşünüyoruz onunla alakalı. Oraya bırakayım isterseniz eğer. Biz ne yapıyoruz? Signal dahil hepsini indiririm, hepsinde oluruz. Fark etmez çünkü zaten bir ihbar hattı var burada zaten. Bu ihbar hattından işte destek olmak isteyenler öğreniyorlar. Buradan ihbarlar geliyor. Çok şükür hamdolsun. Bizim için çok önemli bu. Çünkü Türkiye'nin her yerinde bizim kaynağımız olmalı. 15 Temmuz'u ben öyle duyurabildim herkesten önce size. Sizi o şekilde sokağa çıkarabildik. Kaynaklarımız iyi olduğundan dolayı.